Eksiksiz bekliyorum. Bahane kabul etmem ona göre.
Ne bahanesi Burak Bey? Koşarak geliriz.
Bak yemekler süper. İçki limitsiz. Her şey benden.
Süper vallahi.
Müzik de süper olacak. Bak sabaha kadar kimse oturmayacak ona göre. Ben dans etmem diyenin maaşından keserim.
Dans etmesini bilmiyorsak ne olacak Burak Bey?
Öğreneceksin demek ki canım. <laughs> Bakın şartı unutmayın. Karısıyla ya da kız arkadaşıyla gelmeyeni almam ona göre.
Tamam. Tamam.
Kız arkadaşı olmayanlar ne yapacak Burak Bey?
<laughs> Seninle de işimiz var ha. Dans etmem ben, kız arkadaşım yok. Çok zor seninle işimiz. Yani kuzenin falan yok mu senin? Yalnız gelmeyin yeter, tamam mı?
Siz yeter ki isteyin. En erken ben geleceğim.
<laughs>
Bu ekmekleri senin için aldım abla. Kekikli sen çok seversin.
Teşekkür ederim canım. Aa, Burak'ı beklemedik, ayıp olacak ya.
Ben başladım bile. Bir arasana nerede kalmış?
Tamam.
Pardon. Alo.
Burak nerede kaldın ya? Bir saattir kahvaltıda bekliyoruz seni. Neredesin?
Kahvaltı mı?
E brunch yaparız demiştik ya. Ablamlar geldi, biz başladık bile. Ne zaman gelirsin sen?
Ya benim çok işim var Melek, ben gelemeyeceğim.
Ne demek gelemeyeceğim? Kaç gün önceden konuşmuştuk.
Ya işim var diyorum.
Ne işin var ya?
Şantiyedeyim. Allah Allah. Hadi selam söyle bizimkilere.
Burak! İşi varmış, gelemeyecekmiş.
Neyse, haftaya biz de yaparız, o zaman gelir.
Ben gidip bir çay alayım.
Sen otur Firdevs. Sen otur, ben koyarım çayı.
Aa, olur mu hiç Onur Bey? Ben yaparım, merak etmeyin siz.
Senin ayağının üzerine basmaman lazım.
Üzerine fazla abanma yeter dedi doktor. Neyse ki kırık yok. 2 haftaya kalmaz koşmaya başlarsın dedi. Benim yüzümden sizin de işleriniz aksadı değil mi?
Önemli değil.
Yorma özünü Şehrazat. Ben dönünce toparlayaram.
Bitti bile Mihriban abla. Hem ev işi yapmak iyi geliyor, kafam dağılıyor.
Şehrazat. Sen iyi misin bacım?
İyiyim.
Bilmiyorum. Değilim aslında. Ama toparlanırım.
Hadi sen de gel bizimle he?
Yok Mihriban abla. Siz ikiniz gidin. Ben biraz evle ilgileneyim. Baksana her yer toz olmuş.
Emin misin?
Hı hı. Mihriban abla, Kaan belli etmemeye çalışıyor ama bir şeyler olduğunu anladı.
Anlar elbette ki. Akıllı uşaktı benim balam.
Kafamı toparlayıp oturup konuşacağım Kaan'la. Hadi siz şimdi çıkın biraz eğlensin. Olur mu?
Olur.
Bu montu giyebilir miyim anne?
Giy tabii oğlum. Hem bu montla sen çok yakışıklı oluyorsun. Şimdi Mihriban teyzenle parka gidersiniz. Bir güzel oynarsınız. Gelirken de mısır alırsınız. Akşama da mısır patlatıp film izleriz, olur mu?
Olur.
Hoşça kal Şehrazat.
Güle güle.
Hadi gel.
Kalkalım mı artık yavaş yavaş?
Hı hı.
Biraz daha otursaydınız abla.
Gidelim be bir tanem. Senin de işlerin vardır.
Ya ne işim olacak?
Onun tek derdi pastaydı. Pastasını yedi, işi bitti.
Ya sen niye benimle uğraşıyorsun?
Seninle kim uğraşabilir? Pasta canavarı.
Ya. Sen iyisin değil mi?
İyiyim iyiyim, merak etme.
Peki. Konuşmak istersen ara, tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Her şey için sağ ol Melek. Omlet süperdi.
Ne zaman isterseniz yaparım Kerem abi. Afiyet olsun.
Hadi canım. Görüşürüz.
Canım. Ben seni ararım sonra, tamam mı?
Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Şehrazat?
Merhaba Bennu, nasılsınız?
Biz iyiyiz de sen? Yoksa
Yoksa ne Bennu? Yoksa bana söylemediğiniz bir şeyler mi var?
öğrendin yani.
İçeri girer misiniz? Evet Bennu, seni dinliyorum.
Ne söyleyebilirim ki? Her şeyi öğrenmişsin.
Her şey değil Bennu. Böyle bir şeyi bunca zaman benden niye sakladığınızı ben hala bilmiyorum.
Şehrazat. Bu ikinizin halletmesi gereken bir konuydu. Karışmak istemedik. Hem ne yapacağımızı da bilemedik zaten.
İkimizin halletmesi gereken bir konuyu benim dışımda herkes biliyormuş ama.
Böyle yapma. Kendini bizim yerimize koy. İnsan bazen gerçeği söylemek için doğru zamanın ne olduğuna bir türlü karar veremiyor.
Oturalım mı? Konuşacak çok şeyimiz var.
Gel seni sallayayım balam. İsteyirsen.
İstemem.
Oynamayacak mısın?
Aa. Annem babamı çok mu kızdı Mihriban teyze?
Analarla babalar arasında böyle şeyler olur benim balam. Geçer gider.
Ama annem çok üzüldü, anladım ben.
Sen bunları düşünme olur mu benim balam? Onlar öz aralarında halleleyerler.
Biz babamın yanına hiç gitmeyecek miyiz artık?
Hadi gel kağıt halva almaya gidelim.
İstemiyorum. Hiçbir şey istemiyorum.
Çevremdeki herkesin bildiği bir sırrı ben tanımadığım bir adamdan öğrendim. Nasıl bir dostluk bu, beni söyler misin?
Ne yapsaydım? Onur Bey böyle böyle yapmış deyip ayrılmanıza mı neden olsaydım?
Sakladın da ne oldu? Ayrılmadık mı? Kaç gündür bütün o bakışmalarınızın, göz kaçırmalarınızın sebebini ben şimdi anlıyorum.
Çok sinirlisin, anlıyorum. Ama bizim için kolay mı sanıyorsun? Hepimiz şaşkına döndük.
Onur hiç de şaşkına dönmemiş Kerem Bey. Şaşkına dönen biri bütün bu planları yapamaz. İzmir'e ani seyahat, holdingde toplantı yalanları, Firdevs'e bile yalan söyletmiş. Ve siz bunları biliyordunuz.
Yalanları savunacak değilim Şehrazat. Ama Onur kendini köşeye sıkışmış hissetmeseydi böyle yapmazdı.
Kim sıkıştırdı onu köşeye, ben mi? O küçük kız mı? Kim? Ne yaptıysa kendi yaptı.
Şehrazat.
Her şeyi kabul edebilirdim ben Bennu. Her şeyi. Bütün bu yalanları, oyunları, Onur'un bir kızı olduğu gerçeğini. O nasıl beni oğlumla kabul etti, ben de onu kızıyla kabul ederdim. Ama bir kadını, hamile olduğunu bile bile, ortada bırakan bir adamı ben kabul edemem.
Yapma. Onur'un kafası çok karışıktı. Hem o kız onun kızı olmayabilir. Onur belki de bir oyunun içindedir şu anda.
Bunlar Onur'u haklı mı çıkarır? Yapmayın Kerem Bey, bari siz böyle söylemeyin.
Şehrazat.
Özür dilerim. Ben sizi üzmek istemedim. Ama Onur böyle biri işte. Hamile bir kadını ortada bırakıp giden ve arkasına bile bakmayan bir adam.